altı yüz dört numaralı hadisi şerifteyiz. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Ma nekasat sadakatun min malin ve ma zadallahu abden bi affin illa izza ve ma tevada'a ahadun lillahi illa rikzai illa rafa'ahullah. Revahu Müslim. Müslim-i Şerif hadisi Tirmizi'de de var. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, sadaka vermekle mal eksilmez. Allahu Teala affeden kulunun değerini artırır. Allah rızası için mütevazi olanı, alçak gönüllü olanı Allah yüceltir. Üç madde var kardeşler. Birincisi sadaka ile ilgilidir. Sadaka malı azaltmaz. Malı sadaka eksiltmez. Tam aksine bereketlendirir, ziyadeleştirir. Allahu Teala affeden kulunun değerini yüceltir. Üçüncüsü de Allah için, Allah rızası için mütevazi olanı Allah yüceltir. İşte bunların her birisi hepimizin bildiği hakikatler. Yani hepimiz biliyoruz ki mütevazi olmak İslam'ın emridir. Affedici olmak, suçları bağışlamak Allahu Teala'nın hoşuna gider, o kulun değerini yükseltir. Ama bütün bunları yapabilmek, yani fiilen yapabilmek zordur. İşte onun için de bütün bu hadisleri yaşamak, uygulamak için tarikat amelini yerine getirmek lazım. Bunun yolu da Bir yol arkadaşı, bir mürşitin gölgesi altında yol yürümektir. Bildiğimiz şeyleri bile tek başına uygulamamız mümkün olmuyor. Evet, bu hadisten öğrendiklerimiz, buyurun oturun. Sadaka malı eksiltmez. İnsanları bağışlayan kimselerin değerini Allahu Teala artırır. Allah için tevazu gösteren kimse Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla insanların yanında da değerli ve itibarlı bir mümin olur. Cenab-ı Hak hepimize bu güzel hasletleri nasip eylesin. İmkanımız ölçüsünde sehavet ehli eylesin, cömert eylesin. Yani kindar eylemesin. Müminleri, müminleri affetmeyi, hatalarıyla, kusurlarıyla sevebilmeyi, hısım ve akraba, eş, dost, ihvan, bunları bize nasip eylesin. İşte bütün bunları yapmak için de illa gönül hanesini, kalp hanesini tatir etmek lazım geliyor, parlatmak lazım geliyor. Zikir ile, tasavvuf ameliyle parlatacaksın ki o zaman, o zaman kalpte merhamet tecelli ediyor, af tecelli ediyor ve sehavet damarları genişliyor, genişliyor. Allah'ın lütfu böyle. Yani çok önemli bu. Evet. Enes radıyallahu anh'tan bir hadis-i şerif okuyoruz. An Enes'in radıyallahu anhu ennehu merre ala sıbyanin feselleme aleyhim ve kâle kânen nebiyyü yef'aluhu. Müttefakun aleyhtir. Buhari ve Müslim ittifak etti bir hadis kardeşler. Evet, Enes radıyallahu anh çocukların yanından geçerken onlara selam verdi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de çocuklara böyle selam verirdi dedi. Buhari ve Müslim ittifak etmiş. Ayrıca Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace'de var. Kütüb-i Sitte'nin beşinde var bu hadis-i şerif. Yani görüyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara da selam veriyor. Çocukları gördüğü zaman onlara selamun aleyküm diyor. Sellem aleyh. Onlara diyor selam verirdi diyor.
Dolayısıyla çocukların eğitiminde, çocukların Müslümanca bir ortamda yetişmesi için evvela onlara değer vermek lazımdır. Onlar kıymetli gelecekimiz, o zaman onların eğitimi, terbiyesi her şeyin önündedir. Binaenaleyh çocukları da sevmek, selam vererek bu sevgiyi göstermek, onları